Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM 30 Nisan 2024 aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Agnas markasından yarım yağlı tost peyniri olacak, fiyatı 249 lira. Tek Süt markasından da tam yağlı taze kaşar peyniri gelecek, fiyatı 219 lira. İçim marka yarım yağlı yoğurt 5 kilogramlık kutu fiyatı 139 lira. Binvezir markasından tam yağlı yoğurt 1,5 kilosu 49,50. Agnas markasından yarım yağlı dilimli tost peyniri de olacak, 1 kilosu 189 lira. Peysan marka yarım yağlı süzme peyniri de olacak, 600 gramlık kutu fiyatı 79 lira. Tek Süt markasından yöresel dil örgü çeçil peyniri olacak, 200 gramlık paket fiyatı 59,50. İçim marka labne çeşitleri olacak, 180 gramlık adet fiyatı 29,50. İçim marka kefir çeşitleri gelecek, adet fiyatı 17,50. Sek marka naneli ayran da geliyor arkadaşlar, 1 litrelik şişeler 26,50. İçim marka krema çeşitleri de olacak, 200 mililitrelik adet fiyatı 23,50. Devam etmeden hatırlatmamı yapmak istiyorum tekrar. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada Sek marka %3 yağlı süt olacak, 1 litrelik kutu fiyatı 32,50. Pınar marka %0,5 yağlı süt olacak, 1 litrelik kutu fiyatı 21 lira. Filiz yumurtalı bukle makarna da gelecek arkadaşlar, 350 gramlık paket fiyatı 19 lira. Hasata bulgur çeşitleri de olacak, 1 kilogramlık paket fiyatı 26 lira. Ülker tereyağı paket margarin olacak, üçlü fiyatı 57,50. Banvit marka piliç salam da olacak, 1000 gramlık paket fiyatı 49,50. Namet soslu döner 300 gramlık paketi 99,50. Namet marka danal kangal sucuk da olacak, 500 gramlık paket fiyatı 175 lira. Banvit piliç kasap köfte olacak, 1000 gramlık paket fiyatı 99 lira. Akdo markasından dondurma sade kakao çeşitleri olacak, paket fiyatı 90 lira. Gruvita marka sade ilikli kemik suyu olacak, dörtlü paketi 39,50. Patatesli mısır kroket olacak, 450 gramlık paket fiyatı 49,50. Pekfot'tan üçgen mantı gelecek, 350 gramlık paket fiyatı 59,50. Dondurulmuş patates olacak, 2,5 kilosu 99,50. Biskolata Pia beyaz çikolata kaplamalı kek, çilek jöleli, red velvet, limon jöleli çeşitleri olacak, adet fiyatı 24,50. Biskolata Stars sütlü çikolata kaplamalı bisküvi gelecek, paket fiyatı 11,75. Bombastik sütlü çikolatalı bar olacak arkadaşlar, 40 gramlık adet fiyatı 9 lira. Biskolata bitter çikolata kaplamalı sütlü kremalı kakaolu bisküvi geliyor arkadaşlar, 82 gramlık paket fiyatı 11,75.
Papita draje şekerli kakaolu bisküvi de olacak. Fiyatı 11,75. Biscolata Nirvana bitter çikolata kaplı fındıklı gofret 100 gramı 21,50. Biscolata Nirvana çikolata kaplı fındıklı gofret 100 gramlık paket fiyatı 24,50. Lupo beyaz çikolata kaplamalı çilek jöleli Red Velvet Cake olacak arkadaşlar. 182 gramlık paket fiyatı 37,50. Lupo marka çikolata kaplamalı vişne jöleli kek de olacak. 182 gramlık paket fiyatı 32,50. Nutmax sütlü çikolata kaplamalı Antep fıstıklı kremalı gofret de geliyor. Üçlü paketi 39 lira. Nutmax ekstra fındık parçacıklı gofret de olacak. Üçlü paketi 39 lira. Ozmo Farm'dan sütlü krema dolgulu sütlü çikolata geliyor. 8'li paketi 29,75. Ozmo çikolatalı krema dolgulu bisküvi gelecek. 90 gramlık kutu fiyatı 24,50. Ozmo Go araba figürlü çikolata gelecek. 30 gramlık paket fiyatı 14,50. Ozmo markasından devam ediyoruz. Beyaz çikolata figürlü sütlü çikolata gelecek. 30 gramlık paket fiyatı 14,50. Ozmo Burger sütlü ve çikolata kremalı pirinç patlaklı sandviç bisküvi geliyor. Paketi 14,50. Ozmo sütlü kremalı kornet altılı paketi 45 lira. Yine Ozmo Pops çikolatalı draje gelecek. Üçlü paketi 27,50. Ozmo Cool sütlü ballı krema dolgulu çikolata kaplı kek de olacak. 30 gramlık paket fiyatı 6 lira. Ozmo Cool sütlü ballı çilek krema dolgulu çikolata kaplı kek adet fiyatı 6 lira. Nutmaster kakaolu fındık kreması geliyor arkadaşlar. 720 gramlık kavanoz fiyatı 57,50. Ülker Hanım Eller asorti kurabiye geliyor arkadaşlar. Paket fiyatı 17,50. Nut bari yer fıstığı ezmesi geliyor. Kavanozu 49,50. Eti Kraks pizza çeşnili çubuk kraker geliyor. 50 gramlık paket fiyatı 7 lira. Ülker Olala frambuaz soslu mini sufle geliyor arkadaşlar. Paket fiyatı 29,50. Ülker Biskrem kakao kremalı bisküvi paketi 15 lira. Haribo yumuşak şeker paket fiyatı 27,50. Son olarak Ülker markasından 9 kat kat çilek aromalı gofret olacak, paket fiyatı 17,50. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.